Konuş, şermin kofluğu. Konuş. Hayırdır inşallah. Dur, dur, dur atlama hemen gecenin bu saatinde. Kim o? Benim, benim. Kuzey abi Kuzey. İyi akşamlar abi. Abi bu saatleri rahatsız ettim. Kusura bakma lütfen ama. Ne istiyorsun? Yardımına ihtiyacım var ne olursun. Bir resim var, ben şey yapamadım, ee, büyütemedim de. Yani belki sen bilgisayarda büyütebilirsin. Ne olursun acil, lütfen. Yardımına ihtiyacım var abi. Damla gibi bir şey var orada. Okulun adı mı? Her resmin altında var bak. Hayır. Çocukların ismi re yazıyor resimlerin altında. Altta. Ali Can Doğru Altta, altta. Coşkuniz çocuk yuvası. Allah be! Allah hey. be! Abi aslansın <laughs> sen ya. Allah razı olsun senden Hüseyin abi. Çok teşekkür ederim. Şimdi tek işimiz okulun nerede olduğunu bulmak. Hadi ne duruyoruz dinlerimizde. Bekle. Şu kalabalık bir daha olsun. Bence de. Hayırdır sen nereye? Ben de geliyordum. Olmaz arabada beklesen mesela. Geliyorum. Ben. İş, hadi lafı bırakın icata bakalım. Allah'ım ya Rabbim Allah ya. Gidiyorum. Aslanım, sen gözünü dört aç tamam mı? Bakarak ol etrafa. Bizim arkadaş yeni okula yazdırmak istiyormuş da. Ee, evet e, kız kardeşimin e, kızı. Kaç yaşında? Dört. Dört yaşında. Kız kardeşim işe başladı yeni. Annem de uğraşamıyor. Sağ olsun bizimki biraz yaramaz. <laughs> Öyle bir şey söyleme şimdi müdür hanım okula kaydettirmeyecek. <laughs> Çocuklar da çok tatlı maşallah. Cıbıl cıbıl. Öyle <laughs> derler. Maşallah. Şimdi müdür hanım nasıl olacak bu? Bize okulun bir özelliklerini öğrenelim de çünkü bizim ...küçüğün annesi bir şeydir, çok titizdir. Evet, titiz T titiz şey. Biz o yüzden bir e, okulu gezebilir miyiz? Tabii tabii. Yani şey yapmayın, kusura bakmayın da biz nereye emanet edeceğimizi bilelim çocuğu. Onu o anlamda. Aa, bu sizin en doğal hakkınız. Ee, bir de burada bir öğretmen vardı. Şermin Koflu muydu adı? Hayır, Şermin Koflu adında bir öğretmenimiz yok. Allah Allah. Öyle mi? Ee, müdür hanım, okulu gezmemiz mümkün mü? Bir yemekhaneyi, sınıfları falan görelim. Ona göre biz karar vereceğiz sonra. Tabii, buyurun. Bayağı renkli bir dünya. Burası mutfağımız. Burası da yemek odamız. Gayet güzel, değil mi? Harika. Oyun odamız da yukarıda. Buyurun birlikte gidelim. çocuklar hem oyunlarını oynuyorlar hem faaliyet yapıyorlar. Çok güzelmiş. Şey. Ben de beğendim. Buyurun, çıkalım. Çok teşekkürler. Ben yarın kardeşimi de getireyim, o da bir görsün. Biz hep buradayız, bekleriz. Teşekkür ederiz. Rica ederim, iyi günler. <laughs> i̇yi günler. <laughs> i̇yi günler. Sağ olun, zahmet Ulan nasıl umutlamıştım ha burada bulacağız diye. Şansımızı denedik oğlum. Yani en azından aklımızda kalmadı. Kadın zamanında burada çalışıyormuş ama o duvardaki resimlerden belli. Ana olarak saklamıştır belki. Ya da buradan biriyle bir ilgisi var. Bence boş bırakmayalım. Canına yandığım be. Sıfıra sıfıra elle var sıfır Benim arabayı bilmem. Lan. Ne oldu? Oğlum o. Kim? Oğlum Ali Şermin Koklu'ya şey yapan kadın, masaj yapan kadın lan o. Doğru yerdeyiz lan. lan Kadın burada lan. Cık. Ulan Ferhat. Yaktım çıralı seni bu sefer. Lan tam zamanında ha. Efendim. Alo Kuzey oğlum. Polisler geldi şimdi. Ee, seni arıyorlar. Top. Polisler mi geldi? Emniyete götüreceklermiş. Ne? Nasıl ya? Neden? Ferhat seni şikayet etmiş. Haneme tecavüz etti diye. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.